Let's save our planet.
This is our home.
On foot or by skate.
This is our goal.
Together we'll make it right.
Sarı mı mavi mi? Hangi renk kravatı taksam? Sarı mı mavi mi? Mavi mi sarı mı? Respondo.
Merhaba, ben Respondo. Bana bir soru sorun.
Hangi kravatı takmalıyım?
Kravat, gömlek yakasının altına takılan şerit şeklinde kumaş.
Maviyi mi yani? Gel.
Merhaba belediye başkanı.
Projemizi onaylamanız gerek. Parka bal yapan çiçekler dikmek istiyoruz.
Çiçekler bal yapan arılar ve polen yaymak için çok faydalıdır. Bu şehir için harika olacak.
Bunu düşüneceğim. Önümüzdeki ay tekrar gelin.
Hayır efendim, lütfen. Geçen ay da böyle demiştiniz. Ondan önceki ayda. Bize hemen cevap verin. Evet mi hayır mı?
Söyle bana Respondo, baş yapan çiçekler iyi bir şey mi?
Bal yapan çiçekler, bal yapımında kullanılan polen ve nektar bakımından zengin bitkiler.
Seçebileceğimiz birçok türü var. Aktaş yoncası, yakı otu, hodan otu, gelincik ya da kurulga.
Başkan, su içme vaktiniz geldi. Normal mi olsun, soda mı?
Bilmiyorum.
Belediye başkanı'nın bakıcısı.
İşe yaramıyor Buddybot. Başkan karar verme konusunda hiçbir zaman iyi değildi. Daha da kötüye gidiyor.
Merak etme Chloe, önümüzdeki ay daha iyi anlatırız.
Ama bizi dinlemiyor bile. Ne zaman bir karar verecek olsa küçük kablolu asistanı Respondo'ya soruyor.
Merhaba, ben Respondo.
Küçük Respondo. Bu iş için donanımlı değil ki.
Dur biraz. Bizi nasıl dinleyeceğini buldum.
Merhaba, ben
Chloe, ben bundan emin değilim.
Hadi canım, tıpkı onun gibi görünüyorsun. Tek farkın başkanın sorularına cevap verebilmen. Geliyor, çabuk.
Karar vermek çok zor. Önce suyu içeyim. Hayır, sodayı. Yoksa acaba hangisi?
<laughs>
Respondo. Farklı görünüyorsun.
Aa, evet, güncelleme geldi de. Bip bup.
Harika. Yeni görünüşüne bayıldım.
İşte bu.
Başkan, bu dosyayı görmüş müydünüz? Bence şehre çok faydalı olabilir.
Tamam, kabul ediyorum.
Ne? Hemen mi? Önce bir okumayacak mısınız?
Hayır, sana güveniyorum. Oh, teşekkürler Respondo. Oh, dizim başlamak üzere. Yarın görüşürüz.
İşe yaradı. Buddybot galiba artık başkan biziz. Harika oldu. Sonunda şehir için istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Yeşil alanları yenileriz. Bir sebze bahçesi kurarız. Kaykay Parkı'na kocaman bir rampa inşa ederiz.
Bu görevlerimizden biri mi?
Evet. Hayır ama düşünmeye değer.
Her halükarda dikkatli olmalıyız. Başkanın programı zaten çok yoğun. Ona fazla yüklenirsek bitkin düşebilir.
Bu onun sorunu. Bizim önceliğimiz Kaykay Parkı. Yani gezegenimiz.
Aa!
Her şey yolunda başkanım. Paniğe gerek yok.
Oh, bunlar da ne?
Sana demiştim Chloe. İlk gün için 12 proje biraz fazla oldu.
Sana güveniyorum. Gezegen sana güveniyor.
Gezegen mi? Korkmayın başkan. Bu Yeşil Alanlar projesi. Yeşil alanları seversiniz öyle değil mi? Sizi tebrik ederim. Hiç zor olmadı öyle değil mi? Ve son olarak da köpek tuvaleti için poşet projesi.
Teşekkürler Respondo. Güncellemen çok etkiliymiş. Gel.
<laughs> Merhaba başkan. Size yeni projeler getirdim. <laughs> Sadece birkaç fikircik.
Hadi başkan, dayanın. Başarabilirsiniz.
Gitmem lazım. Kolay gelsin.
Nehrin temizliği onaylandı. Merkeze ağaç dikmek onaylandı. Yeni otobüs hattı onaylandı. Kaykay Parkı'na yeni bir rampa onaylandı. Hı?
Oh, oh. Bitti mi? Hah, bu hayatımın en verimli günü oldu. Huhu! Teşekkürler Respondo.
Rica ederim başkan.
Başkan, yeni çeşmenin açılışı için sizi bekliyoruz efendim.
Açılış mı? Ama konuşmamı hazırlamadım. Konuşmama bay ve bayanlar mı yoksa bayanlar baylar diye mi başlasam?
Ben Respondo.
Hı? Respondo, yardım et.
Yardım başka birine destek olmak.
Bunu sensiz yapamam. Lütfen Respondo.
Üzgünüm, sorunuzu anlamadım.
Yardım etmezsen başaramayacağım. Hı?
Evet, şu konuşmaya bir bakalım.
Yaşasın. Teşekkürler.
İşte bu yüzden en iyi çeşmeler bu şehirde bulunur.
Sayın Başkan, yine onayınız gerekiyor. Buddybot, ne yapıyorsun?
Merhaba Chloe, başkana atıştıracak bir şeyler götürüyorum. Uyanınca biraz bitkin oluyor da ben de ona tost ve sıcak süt getirdim.
Ama sen onun bakıcısı değilsin.
Elbette değilim. Sadece konuşmalarını yazıyorum, yemeğini hazırlıyorum ve uyurken ona masal okuyorum.
Tamam, bu kadar yeter. Seni buradan çıkarmalıyız. Kendi iyiliğin için, onunki için de.
Ne? Asla olmaz. Onu bırakamam. Bana ihtiyacı var.
Sana ihtiyacı yok Buddybot. Kendi başının çaresine bakabilmeli. Böyle devam edersen kendi bağcıklarını bile bağlayamaz. Güven bana. Bu işi bitirme zamanı.
Haklısın.
Son olarak bir de bunu onaylatsan.
Kaykay Parkı'nda U şeklinde platform mu?
Hadi başarabilirsin. Teşekkür ederim.
Ya, rüya gördüm. Başkan seçiliyordum ama korkunçtu. Vereceğim çok fazla karar vardı.
Endişelenmeyin başkan. Belki de bu size göre bir iş değildir. Ama hayallerinizin peşinden giderseniz doğruyu bulursunuz.
Hayallerim mi? Hayallerim mi? Hayalim! Hayalim kanoyla dünyayı gezmek. Beni dalgaların arasında düşünsene. Özgürce. Ha, hayır, bunu asla tek başıma yapamam. Ama birlikte yapabileceğimize eminim. Hadi dünyayı keşfedelim.
Ha?
Ben GPS değilim.
Buddybot?
Başkan, gitmeyin.
Ay ne oluyor?
Acil bir mesele. Kaykay Parkı'nın yenilenmesi yüzünden diğer işleri yapacak kimse kalmadı. Diğer bütün projeleri iptal etmemiz gerek.
Ne?
Yeni otobüs hattı, yeşil alanlar, bal yapan çiçekler. Ya bunlar ya da Kaykay Parkı. Bir karar vermemiz gerekiyor.
Çok güzel olacak Respondo. Sen ve ben dünyayı gezeceğiz. En iyi kısmı da benim tüm kararlarımı sen vereceksin.
Buddybot! Buddybot gitme!
Sen olmasan ne yaparım ben?
Yeter!
Buddybot.
Sayın Başkan, kararlarınıza yardım etmeye çalıştım. Ama onları hep ben veremem ki. Neyse ben kararımı verdim. Chloe ile kalıp gezegeni kurtarmaya çalışacağım. Fikrimi de değiştirmeyeceğim.
Buddybot! Gitme Buddybot!
Chloe!
Haklısın Respondo. Yani Buddybot. Kendi sorumluluklarımdan asla kaçamam.
Kendi başına verdiği ilk karar. Ne de çabuk büyüyorlar.
Buddybot!
Kararımı verdim. Mavi kravatı takacağım. Ya da sarı olanı.
<laughs> Başkanla gitmiyor musun?
Hayır, o artık tek başına. Ya sen neden Kaykay Parkı'nda değilsin?
Aa, madem sordun.
Aktaş yoncası, yakı otu. Projeni bal yapan çiçeklerden oluşan dev bir saksıya mı dönüştürdün yoksa?
Evet, ekoloji projelerimizi kurtarmanın tek yolu buydu. Gezegen Kaykay Parkı'ndan daha önemli.
Seninle gurur duyuyorum Chloe.
Bir daha asla başkan olmam, asla.
No, Respondo.
Çekmece. Bir mobilya parçasının içindeki kapaksız kapalı bölme.